Merhaba arkadaşlar. Kanala gelen iki tane yorum oldu. Bu direksiyon, yani gidonun, gidonun, scooter'ın gidonunun sallanması ile ilgili. Yani şu şekilde yolda gidiyorken buna benzer bir sallantıyla karşılaşıyorsanız bununla ilgili ne yapmanız gerektiğini söyleyecek videomuz. Scooter'ınız tabii bu Yasomi için özel, çünkü diğer scooter'larda göreceksiniz ki onların gidonlarının direkleri dairesel. Bizimkisi elips arkadaşlar. Elips olduğu için kavrama kısmı daha güvenli, çünkü olduğu yerde mafsal dönmüyor. Yani bunlar alüminyum olduğu için, alüminyum geçme olduğu için dairesel olduğunda dönme yapabiliyor ama böyle gördüğünüz gibi elips olduğu zaman dönme yapması daha zor. Eğer ki yolda gidiyorsunuz, diyor şikayetiniz şuysa, ben gidiyorum sürerken gidon direği sallanıyor. Burada sorun şu: yapacağınız ayar bu emniyet mandalı. Emniyet mandalını emniyet mandalını açtıktan sonra klipsi gördüğünüz gibi klips zaten yani yerinde durmuyor. Rahat bir şekilde kapanıp açılıyor. Gördünüz mü? Eğer bu şu şekilde rahat bir şekilde açılıp kapanıyorsa zaten gevşemiş. Yani bu oynayabilir. Bu gördüğünüz mafsal gidon direğini aşağıya doğru bastıran ve oynamamasını sağlayan sistem, mekanizma. Eğer ki gidon direği kapattınız, burada mandalda sıkıntı yok. Bu aşağıdan oynama yapıyorsa zaten bu ana gövdenizle gidonun direğinin bağlandığı kısım. Ama bunda da dediğim gibi elips, elips olduğundan dolayı cıvatalarla geçirdiğiniz zaman kampanalarla bunun oynama dönme ihtimali çok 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 düşük. Ve bizimkiler amortisörlü. Yani gelen etkiyi minimize ediyor. Burada yapmanız gereken şu mandalı ben nasıl sıkıştıracağım, oynamaz kısmı, yani burada yapacağınız ayar şu iki gördüğünüz somun.
Buradaki mili açarak, sıkarak, somunları gevşeterek oluşturacağınız hareketlerle kendi mafsalınızı ayarlamanız gerekiyor. Bunu nasıl ayarlarsınız? Tabi burada gördüğünüz şu kontra yapıyor. Kontra yaptığı zaman hareket etmemesini sağlıyor. Siz de bunu ayarlayacaksınız. Ayarlamak için burada gördüğünüz yıldız tornavidayı, bu cıvatayı sıkırıp döndürüp ben de şöyle göreceksiniz üç diş geldiği zaman ayarlanıyor sıktığınızda. Akabinde buradaki somunu kontra yapacaksınız. Yani ileriye doğru sıkacaksınız. Sıktığınızda şu an gidonu kaldırdığımız anda göreceksiniz ki mandal daha sıkı kapandı. Emniyet mandalını kapattık. Şu an gidon, bunun ayarını kendiniz o vida ve cıvatayla yapmanız gerekiyor. Umarım sizin için faydalı bir bilgi olmuştur. Görüşmek üzere.